<laughs> Evleniyorlar mı?
Evet. Hakan gece yarısı beni arayıp müjdeyi verdi.
Ama bu olamaz.
Ya İsviçre'ye Nana'nın da gelebilmesi için hemen evlenecekler.
Bu işi ayarlamasaydım belki de evlenmeyeceklerdi. En azından bu kadar hızlı olmayacaktı. Ne yaptım ben? Ne yaptım ben?
Bak o sütün hepsi bitecek.
Evet. Babacığım, Makbuş Sultan, çocuklar. Şimdi size uzun süreden beri beklediğiniz çok güzel bir haberi vermek istiyorum. Biz Nana'yla evleniyoruz.
Tebrik ederim oğlum.
Sağ ol baba. Babacığım.
Nana çok
Oley.
Nasıl sevindim vallahi tamam.
Oley.
Canım.
Nana, seni çok seviyorum.
Ben de.
Çok mutlu ettiniz bizi.
Çok sevindik baba. Nihayet teklif edebildin yani.
Ya Volkan, ben o kızdan çok daha güzel, kültürlü, çok daha muhteşem bir kadınım. Hakan bunu nasıl görmez?
Göremez tabii.
Neden ama?
Çünkü Nana'ya olan aşkından gözleri kör olmuş olmalı. <laughs>
İğrençsin Volkan. İğrençsin Volkan. İğrençsin.
Acıdı.
Benim de kalbim acıyor ama. Buna inanamıyorum. İnanamıyorum. Yıllarca bunun için uğraşmışken asla bunun olmasına izin vermeyeceğim. <laughs> Ne gerekiyorsa yapacağım. Ama ne gerekiyorsa. Bu evlilik olmayacak. Olmayacak işte. Olmayacak.
Teşekkürler.
Kulinacığım, ekmek alır mısın?
Siz de almak ister misiniz? Ha?
Mersi.
Hadi suları alalım.
<laughs> Evet.
Kulina.
Sana da zahmet oldu.
Şakalık yapıyoruz.
Çok güzel olmuş.
Emre, kaç tane yersin?
Bir tane.
Ben
Ama üstünüze dökülmesin.
Görürüz.
Bana biraz daha verir
Efendim herkese afiyet olsun.
Büyük ve güzel bir aile olduk. Öyle değil mi çocuklar? Ha?
Baba, dedemle Kulina evlenince sana bir kardeş gelir artık değil mi?
Emre.
Ay Nana.
Ay ne var?
Ne var, bir amcam olsa fena mı olur?
Çocuk işte.
Emre.
<laughs>